Merhaba, Profesör Doktor Başak Baksu ben. Bugün gebelik haftası nasıl hesaplanır konusunu anlatacağım. Bizim için çok önemli. Çünkü doğum zamanının planlanması, eğer gebelikle ilgili bir sorun varsa erken doğumun olup olmayacağı veyahut da bebeğin beklenen doğum tarihini geçirip geçirmediğini bilebilmemiz için gebelik haftasının doğru olarak hesaplanması çok önemlidir. Eğer düzenli bir adet görüyorsa hasta ve kesinlikle son adet tarihinden eminse ilk önce yaptığımız son adet tarihi üzerinden Naegele formülü dediğimiz çok standart bir formül hesabıyla doğum tarihini net olarak bilebiliyoruz. Son adet tarihini bilmesine rağmen bazen ultrasonlarda beklenenden daha büyük veyahut da daha küçük ölçümler olabiliyor. Yani bunun sebebinin de bazen geç yumurtlama, bazen de erken yumurtlama olmasını bildiğimiz için kesin net son adet tarihini bilen hastada bile bazen düzeltilmiş son adet tarihi hesabı yapmamız gerekiyor. Burada kullandığımız mihenk noktası erken dönem ultrasonları. Erken dönemden kastımız ilk 6, 7, 8 haftalarda yapılan ultrasonlar. Çünkü bu ultrasonlarda ölçüm yaptığımız bebeğin boyutları 1-2 milimden daha farklı bir şekilde oynamaz. Bu da yaklaşık 3 ila 4 günlük bir artı eksi yanılma payıyla bize bir haftadan daha fazla olmayan bir yanlış hesap yapmamızı engellediği için kullandığımız yöntem ultrasonda ilk 6, 7, 8 haftalardaki bebeğin ölçümlerine karşılık gelen haftaya bakaraktan geriye dönük bir düzeltilmiş son adet tarihi yaparak yumurtlamanın erken veya geç olmasını da bu şekilde bertaraf ederek yeni bir düzeltilmiş son adet tarihi hesabı yapıyoruz. Diyelim ki erken dönem ultrasonları elimizde yok. Gene de ilk 12 hafta en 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 kötü ilk 20 haftada yapılan ultrasonlara göre düzeltilmiş son adet tarihini hesaplayabiliyoruz. Kullandığımız bir gebelik takvimi var. Bu son adet tarihini bilen hastalarda Naegele formülünü kullansak bile gene de elimizin altında bize bir kolaylık sağlıyor. Bazen de erken dönem ultrasonlarına göre yapılmış ölçümleri olan hastalarda geriye dönük düzeltilmiş son adet tarihini hesaplamamıza rağmen kontrol etmemizi sağlıyor. Bu şekilde gebelikle ilgili haftayı netleştirerek beklenen doğum tarihi, miat aşımı, erken doğum tehdidinin söz konusu olacağı haftaları belirleyerek gebeliği daha sağlıklı bir şekilde yönetebiliyoruz. Bu takvime açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Instagram hesabıma buradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.